Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, İzmir'de iklim değişikliği ve tarım çalıştayına katıldı. Menemen'deki Uluslararası Tarımsal Araştırma ve Eğitim Merkezi'nde konuşan Pakdemirli, küresel ısınmaya seyirci kalmayacaklarını belirtti.
Tarım, orman, su alanında iklim değişikliğinin etkilerini azaltacak tedbirleri almak, küresel ısınmayı azaltacak üretim yöntemlerine geçmek ve doğal kaynakları verimli kullanmak artık bir tercih değil, bir zorunluluk haline gelmiştir. Türkiye iklim değişikliğine seyir kalacak, seyirci kalacak bir ülke değildir. Tarımı dönüştürüp, ormanı güçlendirip, suyun verimli kullanımını sağlayarak yeni iklime hazır olacağız.
Pakdemirli, dünya genelinde artan kuraklığa vurgu yaptı. Kuraklık etkisiyle tarımsal verimlilikte azalma beklendiğini söyledi.
Su stresi çeken ülkeler grubundayız. yüz on iki milyar metreküp teknik ve ekonomik su rezervimiz ile dünyada kırk birinci sıradayız. Kişi başına düşen yıllık bin üç yüz kırk metreküp su miktarımızın artan nüfus, iklim değişikliğinin etkisiyle birlikte iki bin kırk yılında yüzde on yedi azalışla bin yüz on altı metreküpe düşmesi bekleniyor. Suyumuzun dörtte üçünü kullanan tarım bu süreçten en fazla etkilenecek sektörlerin başında geliyor. Yapılan araştırmalara göre iklim değişikliği nedeniyle ülkemizde iki bin elli yılına kadar tarımsal verimlilikte yüzde iki ila on üç arasında bir azalma bekleniyor.
Bakan Pakdemirli, yangınlarda zarar gören alanların yeniden yeşillendirileceğini kaydetti. Bunun için iki yüz elli iki milyon fidanın yıl sonuna kadar toprakla buluşturulacağını ifade etti.
Geleceğe Nefes kampanyamız çerçevesinde son dönemde yaşamış olduğumuz orman yangınlarında hepimizi üzmesi sebebiyle seksen dört milyon vatandaşımızın her birine üçer tane fidan dikmek suretiyle inşallah iki yüz elli iki milyon fidanı yıl bitmeden toprakla buluşturmuş olacağız. Yanan alanların yeniden ağaçlandırılması, mevcut ormanlarımızın genişletilmesi için çalışmalarımız hızla devam ediyor. Yine ilk yağmurların başlamasıyla da e, kampanyamızda iki yüz elli iki milyonu hep birlikte toprakla buluşturuyor olacağız.